Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bakmadan Ölme kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem. Bu videoda sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı başlıkta da okuduğunuz gibi Kerem Abinizden Resim Dersleri. Bu videoda Kerem Abinizden Resim Dersleri bölüm birde birlikteyiz. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Her bölüm farklı bir karakter çizeceğiz. Yanımda Kastı. Evet, devam edeyim mi? Yanımda bir dakika. Evet, yanımda şu kalemler var. Bu kırmızı kalem. Şu kalem. Bugün e, ilk bölümümüzde ne çizeceğiz derseniz bir olsun. İlk bölümümüzde arkadaşlar John, Johnny Test çizeceğiz. Bildiğiniz gibi Cartoon Network'te yayınlanan Johnny Test çizgi filmindeki Johnny Test çizeceğiz. Tabii ki de silgimiz yanımızda bulunur her zaman. Turuncu kalemimiz şöyle pembe bir stabile boya olabilir. Şuna ihtiyacımız yok. Sadece yanımda dursun diye olmaz. Ben başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir dakika. Öncelikle arkadaşlar e, hangi kalemle çizeceğim dersen bu kalemle çizeceğim. Çünkü kurşun kalem yok gelecek arka. Önce, öncelikle şu bölüme çok düzgünce bir şekil çiziyoruz. Böyle bir çizgi çiziyoruz. Şöyle bir çizgi görüyorsunuz. Şöyle kalemin olduğu hizada. Daha baskın çizgi kaldı. Şöyle bir çizgi çekiyorsunuz. Bu çizgiyi çektikten sonra bu John Test'i belirgin noktası. Şimdi kalemimizi alıyoruz. Şimdi ne yapacaktık? Çizginin üstünden çok az bir şekilde ayrıntılı bir şekilde geçiyoruz.
Çizgimiz burada. Düzenli bir çizgi yapmaya dikkat edin arkadaşlar, çizecek kişiler. Dikkatli bir çizgi yapmaya dikkat etsinler. Şu tam şu noktadan şöyle çizgi çekiyoruz. Şöyle gösterelim. Aynısına bir taraftan da çekiyoruz. Şöyle. Şöyle bir çizgimiz olacak. Şöyle iyice gösterelim. Şu şekilde bir kafamız olacak. İyice üstünden geçelim. Belirgin olsun diye. Benim gibi kırmızı kalemle yapmak zorunda değilsiniz. Kurşun kalemle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi önce bunu çizdik. Şuradan çizgimizin üstünden geçerek sonra çektik. İlk aşamamız bu arkadaşlar. Evet. Bu aşamayı yaptığımıza göre tam şu çizgiden bittiği noktadan şöyle bir kafa yapıyoruz. Şöyle bir kafa gördüğünüz gibi. İyice göstermek istiyorum. Ayrıntısıyla yapmak istiyorum ben bu John Test resmini. Gördüğünüz gibi şöyle bir kafa, kafa elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce burayı çizdik. Buradan buradan. Tam buradaki hizadan buradan çizgi çekip bağlıyoruz oraya. Hemen devam edelim. Şu noktaya bir göz gibi bir şey çiziyoruz. Şöyle bir nokta koyuyoruz. Tam şu noktaya. Şöyle belirgin bir nokta koyuyoruz. Tam o çizgiden aşağı bir çizgi çekiyoruz. Silgimiz her zaman yanımızda bulunmalı tabii ki. Çok uzun yapmayın. Buraya bunu yapacağız. Hı. İyice. Herhangi bir yanlış yapmayın da düzeltmek zorunda kalmayın arkadaşlar.
Evet, böyle bir şeklimiz ortaya çıkacak resmimizde arkadaşlar. Kafa burası Johnny Test'in kafası. Şuraya da şuraya bir nokta koymuştuk bildiğiniz gibi. O noktanın tam altına kalemle geçtik. Şu biraz alta indikten sonra şöyle bir burun çizdik. Sonra burnu şöyle bir buruna dönüştürdük. Evet, şeklimiz şu an böyle. Hemen devamını gösterelim sizlere. Sonra arkadaşlar bunun çok biraz altında ağız kısmı yapacağız. Evet. Ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Evet, böyle bir kafamız olmuştu. Şu burun hizasının çok az altında bir nokta belirledik. Bu noktadan güzel bir düzenli bir şekilde ağız yapmaya çalıştık. Şöyle bir görüntü elde etmemiz gerekiyor kağıdımızda arkadaşlar. Böyle bir görüntü elde ettiysek doğru gidiyoruz demektir. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Şöyle bunun altına şöyle bir çizgi çektik. Çok az geçebilirsiniz üstünden. Hemen sizlere anlamaya devam edelim. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, John testimizin tam şu anlık kısmı, şöyle tam şurasına da bir çizgi çiziyoruz. Gördüğünüz gibi tam şurasına bir çizgi yapıyoruz. Onu da almak için şu an bölümünde oraya bağlayalım. Evet. Kaşımızı böyle oraya bağlıyoruz arkadaşlar. Ayrıntısıyla şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir şekil elde ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şekil elde ediyoruz. Kafamızı yapmıştık. Ağzımızı yaptıktan hemen sonra şu noktaya şu noktaya buradan çektik. Şöyle ay.
Şuraya buradan gelecek hizada bir şuraya nokta çizmiştik. Bildiğiniz gibi şu şuraya yakın bir çizgiden. O noktaya şuradan bir kaş yapıp bağlıyoruz. O kaşın da içini boyayacağız. Arkadaşlar siz çizimimiz bittikten sonra istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ama benim boyamak için vaktim olmadığı için boyayamayacağım. Siz istediğiniz gibi John Test'in renklerinde bu yaptığınız resmi boyayabilirsiniz tabii ki de. Ben sadece yapıyorum. Sadece kırmızı kalemle şeklini yapıyorum. Kafatasımız hazır. Ayrıntı kısmına geçelim. Öbür tarafa da kaş yapmamız gerekecek. Onu nasıl yapacağız? Aynı yöntemle yapacağız. Şuraya bir çizgi koyacağız. Sonra oraya öyle bir kısım yapacağız. Şimdi orayı da boyayacağız. Aynı şekilde yaptığımız kaş bölümünü de boyayacağız. Şimdi şu bu taraftaki kaş, gördüğünüz gibi bu taraftaki kaş, şurasını bir çizgi koyacağız. Biraz altı, çok altı da değil, orta. Tam şuraya bir nokta koyuyoruz ben gibi. Şuraya da koyacağız. Şöyle bir nokta olacak arkadaşlar. Biri şurada, biri burada, biri de burada. Yani şöyle şöyle, şöyle olmak üzere noktalarımız olacak. Evet, şimdi göze geçiyoruz. O noktaları birleştirerek o çizdiğimiz o çizdiğimiz noktaları birleştirerek göz oluşturduk. Bildiğiniz gibi şuraya, bildiğiniz gibi şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya, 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 şuraya noktalar oluşturduk arkadaşlar. O noktaları göz şeklinde birleştirerek o noktaların gözükmemesi için özen gösterelim arkadaşlar. Özen gösterelim. Hop yapalım. Evet. Şöyle bir göz ortaya çıkacak John testimizde. Dakika. Evet. Anlatımımıza devam edelim.
Ama kastım. Çok daldık. Neyse. Ay. Gözümüzü çizdik. Ortasında bir hizala. İçine göz bebeği yapıyoruz. İçine boyayacağız. Ama yavaş hassas boyayacağız. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Böyle kafatasımızla gözümüzü yapmıştık bildiğiniz gibi. Gözümüzün dairesini hazırladıktan sonra <clears throat> gözümüzün dairesini hazırladıktan sonra içine de şöyle dikkatli bir şekilde bir daire hazırlıyorsunuz arkadaşlar. O dairenin içine de kalem karalıyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Sakın çok bastırmayın içini boyarken. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir John Test'e benzedi. O içine gösterdiğim şekilde hafif bir şekilde boyayın. Anlatıma devam edelim. Şimdi öbür tarafa göz yapacağız. Hemen şuradaki kaşımızın altına aynı şekilde şuraya kaşın altına buraya noktalar yapıyoruz. Ve oraya bir göz daha yapıyoruz. Kenar noktaların görünmemesine özen gösteriyoruz. Şöyle bir şey. Kenar noktasına dikkatli bir şekilde göz bebeği çiziyoruz arkadaşlar. Göz bebeğini de aynı şekilde hiç bastırmadan ufak ufak boyuyoruz. Son testimizin son hali. Bu kadar kötü olsa da çizim böyle.
Şimdiki aşamamız şu gözleri biraz silmek. Kulak sileceğiz yoksa. Böyle kıvama getiriyor. Neyse biz yapımıza devam edelim. Şu yaptığımız göz dışından üstünden kalemle bir, bir kez daha geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle geç, geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir daha geçelim şöyle. Evet. Şimdiki yapacağımız şey şöyle böyle, böyle çık çık karşımıza. Şu yaptığımız kısma çizgi saç şeklinde. Şöyle bir kulak gibi, kulak yani kulak yapıyoruz. Şuradan da uzatalım. Şöyle kulaklar yapıyoruz ortasında maymun gibi. Sonra kulakların içine kulak içi şeklinde desen veriyoruz. Şu şekilde. Şöyle aynı tarafa yaptım. Kulağımızın üstünden şöyle özenle havaya böyle bir şey çıkarıyoruz saç için. Kulağın arkasından da bir tane çıkaracağız. Evet, gördüğünüz gibi saç aşamasına geçiyoruz. Böyle üçgen üçgen şekillere geçiyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi biraz daha büyük. Şöyle. Hemen silgimizi silelim. Faber-Castell silgimizle.
Saçımız böyle oldu. Şuraya şöyle çizgiler bildiğiniz üzere. Tarafı ufak çizgiler koyalım. Şimdi öyle bir hal oldu sevgili izleyenler. Gözlerini, kaşlarını, burnunu, her şeyini yaptık. Saç aşamasını şimdi yaptık. Şöyle üçgen üçgen şekilde benim yaptığım şekilde desen verebilirsiniz. Altına yapıyoruz. Şöyle. Kafasının tam altına şöyle bir çizgi. Kare, dörtgen şeklinde. Şöyle gördüğünüz gibi zaten. Böyle bir şey yapıyorsun. Oradan alıyorsun. İndiriyorsun. Biraz bastırmadan yapmaya özen gösterin. Alt kısmı üstünü bastırarak bastırmadan yapmaya özen gösterin özellikle. Şu yaptığım gömleğin içine yaptığımız John Test'in meşhur üstündeki desenini çok hafif gözlerde içini boyadığımızda boyuyoruz. Kaşlarının kenarlarını ufaktan boyuyoruz. Kaşlarının kenarlarını ellerimizle geçiyoruz. Şöyle. Üstünden keçeli kalemle geçmeye geldi sıra. Her şeyini bitirdik resmimizin. Son hali bu. Şöyle biraz boyutları eşitleyelim.
Şöyle oldu son resmimiz. Güzel oldu John testimiz. John testlere benziyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi benim siyahım şu an olmadığı için buna geçeceğim. Kafadan. Siz kurşun kalemle yapıp saçlarından siyah keçeliyle kurşun kalemle yapıp siyah keçeliyle geçebilirsiniz arkadaşlar. Saçlarından güzelce keçeli kalemle geçiyoruz. Son hali böyle arkadaşlar çizdiğimiz resim. İki saattir buna uğraşıyoruz. Lan. Tamam. Üstünden falan da keçeliyle geçeceğiz. Sonra bir saattir çizdiğimiz resmin sonuna geleceğiz. Sondan da geçelim şöyle. Evet. İğrenç John Test resmimiz hazır. Siz de benim hazırladığım videoyu harfiyen yaparsanız çizimlerine kadar tek tek gösterdim. Bunun aynısını tamamen yapabilirsiniz. Her şey size kalmış. Şimdi videoyu baştan açıp her dediğim her şeyi harfiyen yapıp bunu yapabilirsiniz. Elinize kağıt alıp tam tamına on dakikada bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç zor değil. Diğer Kerem abinizden resim derslerinden görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer Minecraft videolarında özellikle Kerem T V'den derslerimizde, futbol yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.